Esnaf, esnaf kesimi hayatımızın içindeler onlar ve eğildiğiniz zaman üzerlerine ne öyküler çıkıyor ne öyküler. Bugünden itibaren değer katan esnaf adıyla bir dosya açıyoruz ee, ve burada bir esnafa odaklanıyoruz. Ama şöyle diyelim, öyle esnaflar vardır ki, öyle esnaf vardır ki, esnaf zaten çoğul, öyle esnaf vardır ki özeldir. Mesela İstanbul Teşvikiye'de gittiğiniz bir dükkanda sanat galerisine mi yoksa bir berbere mi girdiğinizi anlayamazsınız. Gülnur Saydam'ın dosyası.
Burası bir sanat galerisi değil, Teşvikiye'ye otuz sekiz yıldır değer katan bir berber dükkanı. Daha dükkanın önünden geçerken anlıyorsunuz sıradan bir yer olmadığını. Hem müşterisi hem de en yakın dostu olan Cüneyt Arkın'la olan fotoğrafı vitrinde öylece anıları tazelerken dükkanın içinde ise ressam Ali Atmaca'dan birçok ressama ait tablolar var.
Çocukluğumdan beri e, benim şeyim, merakım böyle şeylere giderdim. E, galerilere giderdim, seyrederdim. Caz müziği dinlerdim. Daha çocukluğumda caz müziği dinlerdim. Ondan sonra büyün, yani büyüyünce işte şeylerini kurdum. Burada devamlı otuz sekiz senedir caz çalar. E, tabloları alırım. Tabloları müzayedelere giderim. Oradan alırım. Bazı ressam arkadaşlarım var. Onlar getirir.
Sadettin Çelikçioğlu berberlik mesleğine Düzce'de başladı. İşi öğrendi, İstanbul'a geldi. on yıl boyunca büyük bir otelde berberlik yaptı. Takvimler bin dokuz yüz seksen beşi gösterdiğinde ise Teşvikiye'ye kendi dükkanını açtı. Ve o yıllardan itibaren İstanbul'a buram buram değer katıyor.
İlkokuldayken öğlenciysem sabahçı öğlenci vardı o zaman. Öğlenciysem sabah berbere çırağı olarak giderdim. Öğlenciysem sabah giderdim. Sonra böyle altmış yedide başladım. İyi bir ustam vardı. Güzel bir e, öğretti bana iyice. E, önce şey öğretti, esnaflığı öğretti, adamlığı öğretti, insanlığı öğretti, hal ve gidişi öğretti. Ondan sonra berberliği öğrendim. Sonra İstanbul'a geldim. E, otuz yedi otuz sekiz sene oldu galiba. O, o yıllardan beri böyle açtığım günkü kadar gene tertemiz. E, tabii bu arada kendimizi yetiştirdik. Kalfalarım süper, müşterilerim süper ve yıllardan beri ayaktayız.
Bugün hala eskiye duyduğu saygısından ne dekorasyonunu değiştirdi ne de berber koltuklarını.
seksen beşte Rum bir arkadaşım vardı, dekoratörüm. Bu lambirileri o yaptı. Şu anda böyle bir lambiri yok. Bu taş aynadır, yekpare. Dünyanın hiçbir berberinde bu kadar büyük bir ayna yoktur. Karşılıklı iki ayna. Bu Afyon sandıklı mermeridir. Ee, ocağı kapanmıştır.
E, bir eşi yok. Yani koltuklar da çok eski işte.
Koltuklar?
E, otuz beş kırk senelik koltuklar bunlar da.
Şöyle hala o ilk zamanlarda.
Öyle hala ama eski de ama e, biz gene devam ediyoruz böyle.
Öyle ki kuşaktan kuşağa bir nesli tıraş etme sevincini de yaşıyor.
Bir gün dükkanın karşısında oturuyorum. Ee, çocukken tahta koyup tıraş ettiğim çocuk büyümüş, çocuğuyla hanımıyla buradan geçiyor. Ee, burası benim berberim de ölmüştür tahminim dedi. Yok dedim, ölmedim ölmedim. Ediz adı Ankara'da. <laughs> Ölmedim dedim. Öyle bir nostalji oldu. O çocuğunu getiriyor, öteki de çocuğunu getiriyor.
on yedi senedir e, Sadettin Bey'i ziyaret ediyoruz. Zaten mahalleden dolayı da tanışıklığımız vardı. Yani burası insanların tam olarak kişisel bakım için geldiği bir yer diyemeyiz. Daha çok burada sanat kustosu ve eski İstanbul hakkında da bilgiler aldığımız, güzel keyifli zaman geçirdiğimiz bir nevi bir terapi gibi geliyor.
Çalışanlar da neredeyse ömürlerini bu dükkana adadı. Usta çırak ilişkisinden çok belli ki hep dostluk vardı.
Merzat yirmi yedi senedir burada. Ömer var o aşağıda şimdi e, yirmi beş senedir. Mustafa otuz sekiz senedir benimle beraber. Burada yaşlandı. Yani onlardan bir tanesine kalır burası. Onlar da benim ismimi silmezlerse hoşuma gider.
otuz yedi senedir aynı dükkanda çalışıyorum ve mutlu olaraktan işimi seviyorum.
Yıllara meydan okumak ve sevilen bir esnaf olarak kalmak kolay değil elbette. Peki nedir bu işin sırrı?
Ben nasıl davranırsam müşteriye, müşteri de bana öyle davranıyor. Ben böyle grand tuvalet giyinirsem müşteri bile öyle, ben diyor berbere gideceğim, grand tuvalet geliyor. Önce parayı düşünmeyecekler, önce sanatı yapacaklar. Ne kadar güzel sanat yaparlarsa para öyle bir gelir ki farkına varamazlar. Ama önce parayı düşünürse yarı yolda kalırlar.